Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nere burası? Murat abi. Çardak. Duydunuz arkadaşlar, çardak. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve çetin. O yüzden bak adam sadece bir kazayla çıkmış. Ben yirmi beş kat giyindim. Günaydın. Ne yaptın? Bugün Bozkır'ın ortasında Anadolu'nun köyü olan, yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve çetin olan bir köyü göstereceğiz de. İstemeye gerek yok. Afiyet olsun usta. Kurban oldu. Bir el salla sevdiklerini. <laughs> Hadi.
Canlı yayında mı video mu çekiyor?
Yok yok, video çekiyorum. Hadi oğlum.
Atacak mı bunu?
He he.
Gerçek mi?
Söyle bakayım. İçinden geleni söyle.
Ne söyleyeyim?
Tamam, yeterli. Görüşürüz. Evet. Bu da Osman abimiz. Selamünaleyküm. Selam söyle.
Ya bu ne ya? Çek. Çekme beni ya.
Ne yaptın abilerin gülü? Sevren abi baba dostu. Duran abi de öyle. Çok sevdiğim iki güzide insan. Köyümüzün de esnafı, çiftçisi.
Allah akıl fikir versin.
Amin abi cümlemize. Evet, bu mübarek de Faruk abimiz. Altınkaya'nın namı diğer Çardağ'ın ağası. Ağası değil misin abi?
Bırak lan ağasına beresine dedirmiş.
Z'siymiş abi. <laughs> Yani yayın değil ya, bir selam söyle, bir içindeki sıkıntıları, problemleri anlat.
Gerçek mi ya canı yayın? Lan oğlum sabunluk adamın ne sıkıntısı olacak, bırak kapat şunu, ayıp ya. Sabunluk adam götürüp gömeceksin şuraya ya, bu ne diyor bu ya? Oğlum buraya son teğettütten şey etmiş ya bunlar, teğettütten kalmak bura.
Son kullanma tarihi geçmiş mi buradakilerin abi?
Tabii ya.
Peki abi, şimdi sabunluk adamın ne problem olacak diyorsun ya. Sabunluk adamın belki de sabunu yok.
Bulaş sabunla gidecek. Ya yavrum bu da.
Ne?
Köyümüzün esnafı Burhan Bilgiç. Buyur abi, bütün derdini, sıkıntını, isyanını bizle paylaşabilirsin.
Ne diyeyim ya, bir şey demiyorum. İşler kesat işte, görüyorum. Para dönmüyor. Para dönmüyor, işler kesat, alan yok, satan yok. Kriz var.
Ne?
Evde yatacağız.
Öyle deme bana, bana.
Pandemi var.
Ben ne diyorum sen de.
Dinleneceğiz. Röportaj veriyorum ya ben. <laughs> <laughs> Doğru söylüyorsun. Olmaz sizin o işte de gene de.
Evet Kemal abi.
Şimdi değil, şimdi zaman değil.
Anlat abi.
Yok ben kardeş, beni tarla işine uğraşacak çek. Şimdi değil.
Olsun abi. Şimdilik önden bir nesameler paylaş. Tarım nasıl gidiyor? Hayvancılık nasıl gidiyor?
İkisi de şu an dip dibe vurmuş durumda kardeş. Yağmur yok, ekinler su istiyor. Hayvancılıkta yem pahalı. Sütçülere çalışıyor şimdi.
Bur Buradan bütün imamlara sesleniyoruz.
İlerisine Allah büyüktür bakalım.
Konum atarız dua için.
İmamlara deyince ben de şu asgari ücreti hani imamlarla endekslediler, imamlar hep ayağa kalktı ya.
Aynen abi.
Onu diyeceğim sandım.
<laughs> Gel bakayım Şevket buraya.
Yok çekme çek. Valla yok çekme ya.
Tamam elini çek.
Çek.
Çal abi. Gel bir gel. Gel bir nereye gidiyor? Yahu.
Dayım kızıyor ya.
<laughs>
Ankara'da dayım kızıyor.
Sen güzide bir esnafımızsın ya.
Teşekkür ederim. Sağ ol da işte o
Sen köy için bize teknik bilgiler vermen lazım.
bilgileri vermek için çok erken daha.
Ne kadar bekleyelim abi? Bir elli sene ideal mi senin için? <laughs> Anlat.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ya Rabbim hayırlısını ver ya Rabbim.
Maşallah abi. Buradan imamlara sesleniyorum de.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Rica ederiz abi. Haklı bir isyan. Bekliyoruz senden.
Neyi?
Fark etmez abi.
Vallahi hiçbir isyanım yok Allah'a çok.
Durum düzen abi, hayat.
İyi Allah aşkına hiçbir şey yok. Ne anlatacağım?
Tamam olmaz.
E?